Noterde otomobil satışı sırasında imzayı atmadan önce bir anlık dikkatsizlik büyük kayba neden oldu. İddiaya göre lüks otomobilini sattığı kişiler ona parayı ödemedi. O ise aracının bir başkasına satıldığını tesadüfen öğrendi.
altmış dört milyara. Sattık, elimize hiçbir şey geçmedi. Ben zaten krediyle almıştım onu.
Lüks otomobilini noterde bir imza ile sattı ama bir lira bile alamadı. altmış dört bin liralık aracı gitti, altı bin liralık otomobile binmeye başladı.
Muhatap yok. Telefonları kapalı. Ofis kapalı, kimse yok.
Son yıllarda otomobilini satışa çıkaran araç sahipleri korkudan ne yapacaklarını şaşırmış durumda. Hakan Acar lüks otomobilini yaklaşık altmış beş bin liraya satışa çıkardı ama o talipliler ona bir kuruş bile vermeden aracı üzerlerine aldı.
iki bin sekiz modeldi. Ben aracımı satmak için internete verdim. Sultanahmet'te bunların bir ofisi varmış. Beni oraya çağırdılar. Gittik orada oturduk. Notere giderken ben hesap numarası attım arkadaşa.
Dolandırıcılar hep aynı klasik yöntemi uyguladılar ve araç sahibiyle birlikte notere geldiler. Araç sahibine biz size parayı yatıracağız, bir iki saat içinde hesabınıza düşmüş olur, İmzaya geçelim dediler ve araç sahibinin en büyük hatası da o imzayı atmak oldu.
Hemen gelecek dedi onlar da hesabıma parayı. Ben de satışı yap-, yaptığımız için gelmedi. Parayı almadan biz evet dedik, yani araba pa-, paramızı aldık dedik noterde. O bizim hatamız oldu.
Noterdeki satıştan sonra şahıslar otomobili alarak kayıplara karıştı. Acarsa kara kara düşünürken otomobilinin tekrar internette satıldığını gördü. altmış dört bin liralık aracının yeni sahibi kırk beş bin lira karşılığında satın alan bir galericiydi. İddialara göre dolandırıcılar hiç para vermedikleri otomobili üzerlerine geçirdikten sonra daha yirmi dört saat bile geçmeden otomobili başka bir galericiye sattılar ve galerinin kamerasında paraları sayarken yakalandılar. Lüks aracı yok pahasına elinden giden Acar eski otomobiline binmek zorunda kaldı ve bu görüntülerle savcılığa suç duyurusunda bulundu.
Noterde de aslında bir sorumluluk var. Bu adam aranıyormuş. Nasıl işlem yaptınız? O da bir enteresan bir şey yani.
Peki araç sahipleri noter dolandırıcılarının tuzağından nasıl korunabilir? Uzmanlara göre bunun için dikkat gerekiyor. Noterde satış sırasında paranın size yatırılmış olduğundan çok emin olmanız şart. Bunun içinse internet bankacılığını kontrol etmek ya da bankanızı arayarak bunu teyit etmeniz gerekiyor.